Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Dropper oynayacağız. Dropper. Roblox. Evet. Ben neden böyle konuştum hiç bilmiyorum. Şöyle öldük. Böyle oralardan geçmemiz lazım böyle. Geçersek yeni yere geçiyoruz. Evet, ben ilk başından şu kırmızı yerden öldüm. Birazcık bu dropper beni zorluyor ama bazıları çok kolay. Bir tane mi kalmıştı lan orada? Bir tane ise var ya. Çok büyük şanssızlık. Ya da çok büyük nobluk da olabilir. İkisi de olabilir. Neden? Neden? Saçım ayrıldı. Kel kaldım. Yüzüm yerde. Bakın. Boyunda fake atabilirsiniz arkadaşlarınıza göstereceğim. Evet, birisi mesaj gönderdi. Aha, geçtim burayı. Burası başka bir yer. Atladım vallahi, bu ne? Bunlara değmeyeceğiz mi? Çok zor. Aslında zor değilmiş. Zormuş. Bak bu birazcık zorladı. Düşmeyi bile beceremedim ya. Şöyle. Şöyle. Ya, orası çok zor. Kocaman kafa. Şöyle. Burada da adamlar var. Neyse atlayalım. Buraya deyince ölüyoruz mu? Tam oraya deyince ölmüyormuşuz, onu öğrendim. Ben bu sanki bu bölümü geçtim gibime geliyor ama bir daha mı geçmem lazım? Kameraları açıyorum galiba. Ya böyle masa mı yapılır ya? Hayatımda gördüğüm en değişik masalardan birisi. Şöyle en kenardan geçemedim. Kenardan geçseydim orada renkli yere düşerdim zaten. Arkadaşlar ben burayı geçip geliyorum. Burayı benim geçmem çok zor çünkü. Bekleyin. Arkadaşlar geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada kayıtta değilmişim. Bir baktım kayıtta değilim. 2 saat konuşuyorum öyle kendi kendime.
Bir daha bakayım şimdi. Dropper yaparken buna bakmak da çok zor. Slenderman Dropper. 3. 3 dakika. Ya arkadaşlar ben bu dropper'ı yapayım geleceğim. Durun. Dropper'ı yapıp geliyorum. Gençler. Orayı geçtim. 5. 7. denemede falan geçtim orayı. Burası nere? Asitli asitli. Şimdi değmeyelim asite, yanarız. Yanarız böyle, eririz. Eridim. Kafam erimedi nedense. Benim ayakkabılarım asite dayanıklı bir kere. Bir şey olmaz ama parçalanırsam. Bura ne kadar zor. Çok zor. Aslında o kadar da zora benzemiyor. Baksanız az daha geçiyorduk. Bir tane şeye çarptı. Dur dur Asit amca, Asit amca, Asit amca, Asit amca. Şöyle yapayım. Şöyle kesinlikle buradan da gelecek. Geç yüklenme bak. Geç yükleniyorsun. Beni öldürüyorsun. Benim öldürüyorsun. Benim öldürüyorsun değil. Beni öldürüyorsun olacak. Gördüğüm neredeyse herkes konuşamıyor ya. Böyle takılıyor bazen. Herkes de oluyor bu. Gördüğüm herkeste. Arkadaşlar ben burayı geçtim. O deminki asitli yeri. Oo, Minecraft cehennemi nere bura? Minecraft cehennemi gibi yapmışlar burayı. Özenmişler. Ayıp, ayıp. Tamam, ayıp değil. Öldürdü beni oyun. Nedir blokları var burada. Nedir taşı, nedir bloğu değil. Ama blok sonuçta blok blok. Çok da takılmamak lazım. Ya nasıl oluyor? Nasıl? Olamaz. Olmuş. Olabilirmiş yani. Komik miydi? Bence komikti ama ben gülmedim. Ben çünkü gülmeme challenge da çok başarılıyımdır. Hiç gülmem ben.
Hı? O ne, traktör mü? <laughs> Çok gülüyorum ha, çok komik. Şaka şaka, o kadar da değil. Uf, geçtim. Burayı da geçtim. Pro Park'dır. Pro nedir? Adı neydi? Pro Dropper, boş verin. Pro Dropper Player. İlk defa duydum böyle bir şey. O fabrika dumanları dahi kirletti işte. Yıkılır o fabrikaları, yıkıp oraya ağaç çekeceğim ben. O dumanlar zehirledi ve parçalandım. Dumanlar neden zehirlisiniz? Dumanız biz. Bak arılar kalmadı sizin yüzünüzden. Arılar dumandan kaçar da. Neden 2 saatte doğuyorsun yani? Erken doğsan ne olacak? Değil mi yani? Biraz erken başlayıversen. Yani biraz erken başlasan ölmeyeceksin herhalde. Değil mi? Bence ölmezsin. Uf of. Kara dumanlar. Sizden kurtulamayacak mıyım? Gri dumanlar bitti. Kara dumanlar başladı. İlk baştaki şey ne bilmiyorum. Beyaz olan. Dur bir ona bakacağım bir. O ne? Değişik bir şey. Bina mı ne o? Anlayamadım. Çekiş gibi bir şeyler var. Dur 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 dur. Ölmemek istiyorum. Ölmemek istiyorum. Ya çok zor bu ama. Dur. En köşeden atladım. Ve en başta öldüm. Bak. Şuradan atlayacağım. Değmedim ben. Değmedim. Hayır, olamaz. Hata var oyunda. Çok büyük bir hata. Hile hatası. Değdim mi? Değmedim. Değmedim mi? Değmedim. Peki neden öldüm? Hasar yedim. Ya, of. Ölüyorum. Bakın bırakacağım, hemen herkes geçecek. Ya da geçmeyecek. Boş verin. Bu arada arkadaşlar bu adamlar da bu bölümde değil. Konuşamadım. Mesela belki bu bölümde değil. Ya daha ileride ya da yer değişmiyor. Görüntüsü ve bizim olduğumuz yer değişiyor. Adamlara değişmiyor yani. Böyle adamlar bizim bölümümüzde olmuyor.
Arkadaşlar durun, şuraya geçip geleyim, bekleyin. Azıcık. Baktım oraya geçemiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun artık. Hadi görüşürüz. Bir dahakinde banka yapacağım yani. Aman şehir. Akrep City. City yapacağım, city. Şehir. Neyse videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.